Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz. Ee, sonsuz defa devam eden köklü sayılardan oluşmuş olan bir ifade var. Bu ifade sürekli olarak da tekrarlıyor. Bu ifadenin sonucu, bu işlemin sonucu nedir diye sizlere sormuşum arkadaşlar. Arkadaşlar daha önceden de bahsettiğim gibi bu tarz sorular geçmişte çok fazla sorulurdu. Fakat artık neredeyse yok denecek kadar etrafta gözüküyor. Fakat bu sorulardan çıkabilir mi? Çıkabilir. Neden? Oluşturabiliriz. Son derece kolay da çözüm yöntemleri var. Fakat sorularla da tanışmış olmak yararlı. Şimdi biz bu soruyu nasıl çözeceğiz? Öncelikle tüm sayıya x diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tüm sayıya x deyince bu sayıdan bakın bir bölü iki kök iki kök içerisinde yedilik kısımdan sonsuz defa tekrarladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bir tane eksik olsa sonucun değişmeyeceğini tahmin edebiliriz. Yani biz bu içeride tekrarlayan kısma da ne ad verebiliriz? X adını verebiliriz. Bu durumda bizim sayımız ne olur arkadaşlar? bir bölü iki kök iki kök içerisinde yedi eksi x eşittir x olacaktır. Her iki tarafın da karesini alayım arkadaşlar. iki kök ikinin karesi sekizdir. Kök yedi eksi x'in karesi yedi eksi x'tir. X'in karesi de x karedir. sekizi karşı tarafa çarpı olarak atacak olursam sekiz tane x kare yedi eksi x olacaktır. yedi eksi x'i de sol tarafa alacak olursam sekiz x kare artı x eksi yedi eşittir sıfır olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada normal çarpanlara ayırmayı uygulayacağım. Burası sekiz x ile x'in, diğer taraf ise arkadaşlar eksi yedi ile artı birin çarpımı olacaktır. sekiz x diğer çapraz çarpım eksi yedi x toplarsam artı x ortayı vermiş olur. Bu durumda bu ifade arkadaşlar sekiz x eksi yedi ile x artı birin nesi olacaktır? Çarpımı olacaktır. Bakın bu çarpımın sıfır olabilmesi için ya birinci çarpan sıfır olacak ya da ikinci çarpan sıfır olacaktır. Birinci çarpanın sıfır olabilmesi için sekiz x'in yedi, x'in yedi bölü sekiz olması gerekir. Peki ikinci çarpanın, ikinci çarpanın Sıfır olabilmesi için x'in eksi bir olması gerekecektir. Arkadaşlar x eksi bir olamaz. Neden? Şu köklü ifade dışarıya negatif çıkamaz. Dışarıdaki sayı da pozitif. Pozitif bir sayıyla pozitif bir sayının çarpımı da ne olur? Pozitif. Dolayısıyla x'in negatif olma şansı yoktur. Öyleyse de x'in cevabı ne olacaktır? yedi bölü sekiz olacaktır. Yani bize verilen bu işlemin sonucu yedi bölü sekizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla, keyifle kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.